Evet, bugün konuşacağımız konu terapi. Terapi nedir? Terapi ne ola ki acaba? Ne işe yarar bu? Oturduğun yerden para kazanıyorsun. Sadece konuşuyorsun. Ben de onları anlatırım. <clears throat> Arkadaşlar yani tahmin edersiniz ki bu iş böyle oturduğun yerden konuşarak yapılan bir iş gibi gözüküyor ama öyle değil. Takdir edersiniz ki. Benim terapiye ihtiyacım var mı? Şimdi olaya şöyle bakmak lazım. Arabam bozulduğu zaman tamirciye ihtiyacın var mı? Var. Bak buradan geçmek istemiyorum çünkü bu sıkıntı yaratacak bana. Doğal olarak senin bilişsel yani düşüncesel, duygusal kısmınla alakalı yıpranmalar varsa, problemler varsa ve senin bu hayatını etki ediyorsa gerek var tabii ki de. Hocam yani çok pahalı terapiler. Arkadaşlar üzgünüm. Terapiler pahalı değil. Ülke enflasyonda. Enflasyon çok. Doğal olarak nedir? Doğal olarak bu da pahalı. Geç bakalım. Şimdi ne oluyor bu terapide? Şimdi bunu kısaca anlatmak çok zor. Ama şöyle tanımlayabilirim. Şimdi insan belli bir düzende düşünce ve duygu çerçevesi üzerinde döner durur. Amca gideceksin mi duracaksın mı, ne yapıyorsun ya? Evet, belli bir düşüncemiz ve belli bir duygumuz vardır. Ve bu çerçeve üzerinden, bu çerçeve daire etrafında sürekli döner dururuz. Mesela önüne bak lan. Eğer mesela örnek veriyorum, ailemizden birini kaybettik. Doğal olarak düşünce ve duygularımızda farklılıklar meydana geliyor. Ve bir süre sonra işte depresif duygular gösteriyoruz. Ölüm korkuları baş gösteriyor. İşte bunlar o standart olan çemberin içinde olmayan, sonradan katılan şeyler. Böyle düşün. Doğal olarak normal olmayan şeyler senin artık hayatına girdiği için ve sen buna baş edemediğin için ne diyoruz? Terapiye ihtiyacın var. Peki ne zaman almalıyım ben terapi hizmetini? Ben nereden anlayacağım terapiye ihtiyacım olduğunu? Normalde <sighs> başka ülkelerde olsak, aferin çöp attın. Başka ülkelerde olsak veya şöyle söyleyeyim, ülke değil de refah seviyemiz gelişmişse en ufak sıkıntılarımızda nasıl ki doktora gidiyoruz, terapiye gitmek faydalı. Şimdi asıl önemli şeylerden bir tanesi burada şu. Ben nereden bileceğim terapiye ihtiyacım olduğunu? Param da çok yok. Bütçem de fazla yok. Refahta yaşamıyorum. Arkadaşım, sana küçük bir tavsiye.
Yaşamış olduğun olaylar zinciri sonunda eğer hayatında anormal olaylar olmaya başladıktan sonra kendini toparlayamıyorsan ve bu bir süre şeklinde ilerleyip gidiyorsa, azıcık basayım dur. Tamam yeter. Sen bunu çözemiyorsan ve bu artık senin hayatında önemli bir yer haline geliyorsa, mesela uykun bozuldu, düzeltemiyorsun, iştahın gitti, uyku kaliten düştü, sürekli mutsuzsun, sürekli düşünüyorsun, kafanda kuruyorsun. Yani bu artık duş almanı etkiliyor, iş verimini etkiliyor, birçok şeyi düşürüyor ise evet artık terapiye ihtiyacın var demektir. Bunu şöyle bir şeyle hemen örnekleyelim. Düştün, aynen yere düştün, ayağın takıldı düştü ve ayağında bir ağrı var. Morardı. Biz ne yaparız? Hemen önce buz koyarız. Ağrısı insin diye. Bir bekleriz. Basabiliyor mu? Basıyorsun. O zaman kırık yoktur. Çok acıyor mu? Yok. Kırık olsa duramazsın. <laughs> Her neyse. Bekledim bekledim. Bir gün durdun. Ne oldu? Şişlik devam etti. Ve daha da çok ağrımaya başladı. O zaman burada bir sıkıntı var diyoruz. Ağrı artınca ne yapıyoruz? Doğal olarak doktora gidiyoruz ve film çektiriyoruz. İşte bu işte böyle. Eğer aile ferdinden birini kaybettin, bir cenazen var. Tabii ki de üzüleceksin. Tabii ki de çok yıkılacaksın. Uykuların bölünecek, uykuların azalacak, kaliten azalacak, verimin düşecek. Bakın, anormal bir durumda bunlar sizin gösterdiğiniz normal tepkilerdir. Uykunuzun bölünmesi, uyuyamamanız, yemekten, iştahtan kesiliyor olmanız, bunlar normal tepkiler. Ama herhangi bir kayıp yok, cenaze yok, herhangi bir hayatında olumsuz bir şey yok. Buna karşılık böyle bir tepki verirsen bu anormal oluyor. Yani şey gibi düşün bakın. Burada altın bir kelime var, altın bir cümle var. İyi fark edin bunu. Anormal bir durum karşısında normal tepki göstermek. Burası çok önemli. Ne demek bu? Deprem yaşadık biliyorsunuz. Çok yıkıcı bir deprem yaşadık, sarsıcı bir deprem yaşadık. Anormal bir duruma gösterdiğimiz tepkilerdi. Bizim aslında korkularımız, sallantıda gibi hissetmelerimiz vesaire vesaire. Aslında bunlar normal. Zaten aslında bunları hissetmiyor olsaydık anormal bir durum var derdik. İçe atıyoruz derdik vesaire vesaire derdik. Ben şunu bir geçeyim ben ya. Arkadaş.
Sen de çok yavaş gidiyorsun amca ya. Neyse. İşin özü bu. Yani verdiğiniz anormal duruma normal tepki yerine anormal tepki veriyorsanız. Mesela aile ferdinizi kaybettiniz. Susuyorsunuz. Ağzınız bıçak açmıyor. Uykularınız normal gidiyor. İştahınız yerinde. Bomba gibi yemek yiyorsunuz. Arkadaşlar burada bir sıkıntı var. Burada bir sıkıntı var. İmkanı yok. Böyle bir şey olamaz. Şimdi bakın şeylere giriş yapmıyorum. İşte fenomenolojik alanlar, efendime söyleyeyim işte ona yatırdığınız libido, işte cenazeyle beraber ona atfettiğiniz libidonun ortadan kalkması, ona karşı kin, öfke duyuyor olmanız artık çünkü onunla beraber geçiremediğiniz zamanlar vesaire ve bu buralara girmiyorum bakın. Çok teorik konuşmuyorum. Gayet halk dilinde konuşuyorum. Tamam mı? <sighs> Teorik konuşarak kimsenin aklını, kulağını bulandırmaya gerek yok. Evet. Ya acaba şey iyi mi ki ya? Ben şuraya bir çekeyim abi bir saniye. Acaba benim açım güzel mi ki ya? Size ben böyle anlatıyorum ama. Teşekkür ederim canım. Yol verdi bana. Mesela böyle duruyorum şu anda. Gayet iyi ya. Hı? Güzel güzel. Tamam. Şimdi bunun haricinde peki kime gitmeliyim? Benim psikiyatriste ihtiyacım var mı? Ben psikoloğa mı gideyim? Psikolojik danışman varmış. Psikiyatri hemşireliği varmış. Yaşam koçu varmış. Ha, kurbanlık koç. Hayret bir şey ya, yaşam koçu. Yaşam koçu diye bir şey yok arkadaşlar. Onu bir aklınızdan önce bir çıkarın zaten de. Şimdi kafam çok terledi ya kaskın içinde. Neyse. Kime gitmeliyim arkadaşlar? Genelde halk arasında dönen bir konu. Psikoloğa git. Bu iş böyle değil. Ruh sağlığı uzmanı olup psikoterapi eğitimlerini almış herkes psikoterapi yapabilir. Ha, şimdi gerçi ruh sağlığı yasa tasarısı var. Onda işte bazı mesleklere harcıyorlar. Sadece klinik psikologlar falan. Neyse onları katmıyorum. Siz o kısma hiç girmeyin. Orası birazcık alengirli konular. Şimdi psikolojik danışmana da gidebilirsiniz, psikoloğa da gidebilirsiniz, psikiyatriste gidebilirsiniz, istediğinize gidebilirsiniz arkadaşlar. Yalnız burada benim size tavsiyem şu.
Neye giderseniz onu bulursunuz. Bakın, neye giderseniz onu bulursunuz. Ne demek bu? Şu demek. Siz estetik cerraha giderseniz keser. Psikiyatriste giderseniz ilaç verir. Bir de şöyle bir şey var. Bizim Türkiye'de çok fazla psikiyatristlerin çoğu psikoterapi eğitimleri alıp terapi anlamında kendini götürmüyor. Psikiyatrist ünvanının arkasında kalıp işte ben ilaç yazsam yeterli kısmında kalıyorlar. Allah! Ulan ne çukurmuş be. O yüzden şuraya gelmişken aslında şuradan bir garanti belgesi mi alsam lan ben? Ha, şuraya gelmişken aslında garanti belgesini alayım. Ablam, ablam. Sevdiğine kavuştur ablam. Güzel ablam. Minik ablam. Öyle bir şarkı vardı. Neydi lan o?
Ne olur ablam sevdiğin altın olsun ablam. Tuttuğun muradına ersin ablam.
Yok. Dönmeyeceğim lan sola. Zaten kapalıymış. Neyse, ne diyordum ben? Diyordum ki. <clears throat> Ha. Önce kime gideyim? Psikiyatrist vesaire, onu konuşuyorduk, evet. Şimdi şöyle ki. Bak şimdi aradan kaçacağım. Gördün mü bak? Çok güzel motor. Hemen aradan kaçıyor. Buradan da kaçarım da. Boş ver. Bura riskli. Şimdi yapmanız gereken şey önce bir terapist bulmak. Ruh sağlığı uzmanı olan bir terapist bulmak. Ruh sağlığı uzmanı size bir ön değerlendirme yapacak. İşte o meşhur bildiğiniz işte kaç kardeşsin, adın ne, soyadın ne, doğum tarihin, işte annen, baban, şu bu. Geçmişinle alakalı bir genel bir bilgi alacak. Sonra bir değerlendirme aşaması olacak. Sen mesela işte depresyondan dolayı gittin, depresyondan dolayı tedavi almak istiyorsun ama belki de depresyondan önce belki anksiyete çalışması gerekiyor seninle. İşte bu tip meseleleri biz ilk görüşmeden sonra, ön değerlendirmeden sonra, yani ön görüşmeden sonra değerlendiriyoruz ve danışanıma söylüyorum. Diyorum ki arkadaşım durum böyle böyle. Yani şunu çalışmalıyız, bunu yapmalıyız gibisinden. Neyse. Eğer psikiyatriste ihtiyaç var ise, yani ilaçlık bir mesele ise, ne demek ilaçlık? O da oraya da gelelim madem konusu geçmişken. Benim ilaca ihtiyacım var mı? İlaç kullanmalı mıyım? Vesaire vesaire. Şimdi <sighs> bunu kısaca anlatmak zor. Ama en yanlış anlaşılmayacak şekilde şöyle anlatabilirim sanırım.
Tabii ona genelde biz karar veriyoruz, yönlendiriyoruz. Psikiyatrist diyor ki kullanmalısın arkadaşım, sana al ilaç. Genelde şöyle oluyor. Danışanımla yapmış olduğum terapiler de eğer yapacağım terapilere etkileyecek düzeyde bir problemi varsa, mesela depresyonu var veya anksiyetesi, herhangi bir şey var ve bu onun yaşamını inanılmaz etkiliyor ve çok fazla etkilediği için, yani ortadan ağıra doğru gitmeye başladığı için artık terapiden verim alamıyor. İşte bu noktada ben terapimin yüzeyinin zedelenmemesi için ne yapıyorum? Psikiyatriste yönlendiriyorum ve psikiyatrist kendi uzmanlığı alanında işte artık duruma göre antidepresan, antipsikotik vesaire ilaç yazıyor. Ne oluyor? Bir hafta 10 gün kullanıyorsun. Bir hafta 10 günden sonra alışma sürecin tamamlanıyor ve belli başlı kısımlar artık tamir olmaya başlayınca sen daha çok algıların açılmaya başlıyor ve artık daha terapiye uygunluk kazanıyorsun. Anlatabildim mi demek istedim? Yani benim terapiye, benim ilaca ihtiyacım var mı yok mu meselesi aslında böyle bir şey. Yani buna siz karar veremezsiniz. Biz bile karar verirken bazen çok zorlanıyoruz. Göndereyim mi göndermeyeyim mi? Göndereyim mi göndermeyeyim mi? Yani bu zor. Bir de mesela gönderiyorsun, gitmiyor, almıyor, kabul etmiyor. Şey gibi görüyor bunu. İşte hala biz şeyi atamadık ya. Ben ilaç kullanmam çok zararlıymış. Güzel bir konu. Bak şimdi. İlaç çok mu zararlı? Kullanmayalım mı? Arkadaşlar her ilaç zararlı. Bakın dışarıdan aldığınız her şey zararlı. Yapay olan her şey zararlı. Aldığınız C vitamini, D vitamini, aspirin, vermidon, ırt, zırt her şey zararlı. Siz bir günden bir güne mesela aspirinin hiç şeyini okudunuz mu? Prospektüsünü okudunuz mu? Ne kadar çok fazla şeyi var mesela. Yan etkisi var mesela. Ve aspirin mesela çok küçük, minicik gözüken bir ilaç olmasına karşın aslında çok yani dozajında alınması gereken bir ilaç aslında. O kadar minik ve şirin bir şey değil aslında. Şimdi biz başımız ağrınca vermidon içiyoruz. Yani ruh sağlığımız etkilenince neden depresan içmiyoruz? O işte uyuşturuyormuş, mal ediyormuş. Vermidon ne yapıyor? Sinaptik bağlarını blokajlıyor. Senin beynindeki kimyaları etkiliyor. O da aynı şeyi yapıyor. O farklı şey mi yapıyor sanki? Yani olay bu. Eğer ihtiyacın varsa ve sen almıyorsan, inat yapıyorsan, cahillik ediyorsan, hadi bilmediğin için yaparsın ve otururum anlatırım ben sana. Ama öğrendikten sonra hala cahillik yap, hala almıyorsan bu artık senin sorunun oluyor. Anlatabildim mi? Yani bu senin sorunun.
Ve sen bunu almadığın için terapi hizmetinden de düzgün bir şekilde faydalanamayacaksın. Faydalanamayacağın için ne olacak? Alacağın terapi hizmeti boşa düşecek. Verim almayacaksın. Verim almadığın zaman bu sefer hayatı sorgulamaya başlayacaksın. Ulan terapide alıyorum, terapist mi bozuk, ben mi bozuğum, düzelmiyorum, lanet olsun bu hayata vesaire vesaire. Ya bu arada kayıt alıyorum da umarım ses falan alıyordur ya. Vallahi çok üzülürüm var ya şu anda ses falan almıyorsa. Aslında bir ses kaydı mı baksın ya. Ben şuraya çekeyim de bir bakayım ya. Yoksa boşu boşuna konuşmayayım. Yeni bir seri açarım. Şurada bir durayım ben. Boşa alayım. Şimdi bunu durduracağım. Sonra tekrar geri başlayacağım. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet. Şimdi geldik deminki mevzuya. Ya çok bölündü video. Aşırı bölündü. Bunun için üzgünüm. Bak mesela 70 kilometre hızda 6000 devirde 5. viteste 70, ay pardon. 7000 devirde 5. viteste 80 Allah 80 çeviriyor ya şu. Bak buralara baktığım için yola bakamıyorum. Bazen böyle kaza yapacağım bir gün ya. Sırf bu yüzden yaparım herhalde var ya. Bir de şu virajlar dönemediğim için muhtemelen. Evet. Bence bu terapi mevzusu, gitmeli miyim mevzusu falan gayet iyi anlaş. Ha bu arada şey diyordum ya, asıl mevzuya geldik. Bakın bu bir tüm bundan sonra çekeceğim videolar için geçerlidir. Altını özellikle çiziyorum. Yılan mı lan o? Değilmiş. Altını çize çize söylüyorum. Ben burada size böyle elit bir şekilde vay efendim işte şu dopamin böyle olur, şu serotonin böyle olur, bu efendim işte bilişsel davranış terapiyle bunlardan bahsetmeyeceğim. Ben motor süreceğim. Sohbet etmek isteyeceğim ve sana, size, hepinize istediğim gibi, istediğim ölçüde, istediğim üslupta bir şeyler anlatacağım. Kendi mesleğimle alakalı, bugün yaşadığımla alakalı. Bakalım hangisi çok sevilir, hangisi çok dinlenir. Anlatabildim mi? Benim sevmediğim, istediğim, istemediğim bir şeyi anlatmak zaten olmaz. O yüzden ben ne dersem o olacak. Evet. Benim dediğim olur burada. Ah be. Şimdi bir tane MT-25'imiz olacaktı.
O yüzden şey demeyin. Vay efendim sen, vay efendim sen daha demin küfür ettin. Nasıl sen işte psikolojik danışmansın? Ha bu arada ben psikolojik danışmanım. 9 senedir bu mesleği yapıyorum. Sen nasıl psikolojik danışmansın? Sen nasıl küfür edersin? İşte arkamdaki çok yanaştı. Çok yanaştın abim. Çok yanaştın, defol git. İşte sizler de böyle misiniz? Hayır arkadaşlar, ben şu an motor sürüyorum. Motoru keyif almak için sürüyorum şu anda, bir yerden bir yere gitmiyorum. Ve bir yerden bir yere doğaçlama giderken de sana bir şey anlatıyorum. Muhabbet ediyorum. Bunu kaydediyorum, düzenliyorum, emek sarf ediyorum ve sana atıyorum ki izle diye. Bobinaj. Bobinaj, bobinaj. Tık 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 tık. Opetimiz var mı ya abi? Ulan benzin mi alsak acaba? Anam ne güzelmiş lan test ekranı. Ulan adamın şeye bak, plakaya bak. F A F I B. İkisinin yeri değişse FBI olacakmış adam. Çık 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 çık. Allah. Zam mı geliyor acaba oyunu? Bir osurayım. Oh, pırt etti vallahi. Buraya park edelim abi. Selam abi. Şimdi bunu çıkartmamız gerekiyor değil mi ya? Hoppala. Haydi gidelim. Selamünaleyküm. Bir tuvalete girelim ya. Bu da ben.
Önüne bak, önüne, önüne. Hay be ablam. Hay be emekçi ablam. Ne güzel de yıkıyorsun öyle. Oo, doping kuzu kokoreç diyor. Kokoreç mi yesek lan? Yok ya, akşam daha yeni yeşillik yedim. Fındık dalları.
Kanka iyi akşamlar. Bir şey soracağım. Bu aparatı nereden buluyorsunuz? Telefonu takmak için. Ya ben bunu aradım bulamadım. Ya bende de var ufak bir motor.
Yazacağın şey çok basit aslında. Kask telefon tutucu. Hemen çıkıyor önüne.
N11'de falan bulabilir miyim ben?
Neydi?
Şey mi, sağlam mı peki?
Sağlam sağlam.
Ya bende şey var. Bu eski hani GoPro'lar var ya.
He.
Motorun bu şeye hani rüzgardan monte ettim.
Hı hı.
Düşecek diye korkuyorum ondan da. Bir ara buraya bağladım, buradan düştü. Şöyle bir şey lazım.
Ben anladım ya, bu güzel tutuyor. En azından şimdiye kadar düşmedi daha.
Vallahi bak bu. <laughs>
Ha? Güzel mi?
Aynen.
<laughs>
Fazla yapma ama.
Ne?
Fazla yapma.
Yapmıyor ki zaten bu.
Niye kaç yapıyor?
Küçük bu, 125'lik bu.
Bagaj ben ehliyete girdiğim motor ya bagaj ama 200'lüktü ya benimki.
150'liktir o.
O zaman ya 7 yıl falan oluyor ben ehliyet alalı da. Hoca bekliyor, ufak bir motor geldi böyle. Hocam dedim ben bunu süremem ya. Döndüm gidiyorum tut da dedim. A2 dedi yazılmışsın sen dedi. Aldım bir şekilde. Ufak bir motor var böyle arkada bir yere bak.
Yok yok şey. Küçük motor basmıyor zaten, 100 yapıyor zaten en fazla.
Yapma be arkadaş. Gider arkadaş ya benimki yapıyor yüzü ya.
Bu da 100 yapıyor işte.
Ama görünür de. Bilmiyorum arkadaş. Bak.
Façası güzel ama değil mi?
He?
Façası güzel.
Büyüktür.
<laughs> Ben gidiyorum.
Aynen. Sen nereden geliyorsun?
Ben burada oturuyorum, öyle geziyorum, video çekiyorum.
Ben de aynı arkadaşlar. Sıkıldım evde sıcak. Çıktım dışarı bir. Hadi.
Hadi iyi gezmeler. Adaş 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 adaş. Ne adaşmış lan. Bizim oralarda genelde kanka, aga gibi mevzular adaşla çözülüyor. Adaş şöyle, adaş böyle. Adaşım, sadıcım, sadıç da genelde şeyde söyleniyor. Uşak, Ege. Vallahi Doğancı kestirdi ona ha gözüne. Oraya bir gidesi var, dalası var. Çık çık. Aman. Aman. Bak şimdi ben buradan döneceğim. Hiçbiriniz dönemeyeceksiniz. Tadan, tadan.
Mevzu böyle arkadaşlar, 125'lik. <laughs> Fazla diyor, hız diyor, yapma diyor. Ulan osuruktan motor lan, cücük motor bir tane. <laughs> Oo, kuzum benim, kuzum kuzum. Ben bunu hız yaptırır mıyım? Evet. Ne yapıyoruz? Biraz dolanalım. Bunun zaten bir şey sıkıntısı var ya. Hafıza dolma sıkıntısı var şu anda. Onu çözmem lazım. Aslında bir yerde kahve içip onu çözüp onu çözdükten sonra devam mı etsem ki bilemedim. Güzel oluyormuş lan böyle konuşması. Konuşması güzel oluyor. <clears throat> Bir yarım kask olaymış bu. Benim kask şey olabilirmiş. Daha tatlı olabilirmiş. <laughs> Abi ben de 250, 300, 400, 500 olsaymışım kesin ben kaza yaparmışım. Kesinlikle. Kesinlikle kaza yapardım ya. Böyle bir... Oğlum ne lan bu kadar çok sürekli düğün var. Ha gerçi yaza girdik değil mi? Mart ayı gibi insanların da yaz ayı. Yaz ayları. Git git git. Git git. Tabii canım, tabii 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 tabii. Ha bir de yayaya da yol verme. Harikasın sen. Sen var ya 10 numara bir insansın. Benim sıram kardeşim, üzgünüm. Bir yerde durup aslında çay kahve yapıp mesela bir Starbucks'a gidip halletsem mi bu işi? Dinleyecek misiniz? Hı? Bak dinleyecekseniz eğer çekeyim, devam edeyim. Dinlemeyecekseniz beni hiç uğraştırman. Dinleyeceğim diyorsanız hemen gideyim halledeyim. Sağ bacağım birazcık ağrıdı ya.
Allah, köpeğe bak, köpeğe köpeğe. Kuçu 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 kuçu. Ulan hepsi mi geçer arkadaş? Hepiniz mi geçersiniz lan? Hoppala. Birazcık eşeklik yaptım sanırım ha. Ben buraya döneceğini gerçi kestiremedim. O da sinyal vermedi. Yoksa verdi mi lan? Görmedim ben. Bir şey söyleyeyim mi? Motor kullanırken bir şeyi anlatmak çok zevkli. İnanılmaz zevkli. Ama bir konu olmak zorunda ya. Yani şunu anlatacağım deyip de çıkmalısın. Ben şu an, bu benim ilk deneme videom. Yani hakikaten ilk defa deniyorum şu anda bir şey anlatmayı. O yüzden inanılmaz şey geliyor bana. Ya aslında şöyle. Bam güm anlatırım doğaçlama. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Söyleyemedim ya lan. Şey yapayım mı? Atar yapayım mı? <laughs> Çok güzel geçtim. Ulan 125'lik motorla anca bu kadar işte, ne yapayım. İşte böyle rodajda böyle. Ağzına sıçıyorum motorun. Genel olarak öyle.